Evet.
Selamlar. Şimdi D C geldi.
Evet.
Ne gülüyor lan? Neyse.
Evet. Bir kişi daha var bu arada.
D C oynayacağız şimdi. Ya girme ya. Git lan burada. <laughs> Neyse çeviriyoruz. Kanka sen biraz o tarafa git.
Gel.
Üçgen oluşturalım ha. Çınar'a gelsin. Konuş. <laughs> Konuş.
Ben, ben şimdi Çınar'a mı söylüyorum?
Ne?
Ben Çınar'a mı söylüyorum?
He sor. D mi C mi diye.
B mi C mi U mu A mı D mi?
Oha! <laughs> Yok C mi? <laughs> D mi C mi?
D mi C mi?
Ya oğlum konuşsana, bir şey olmaz.
D mi diyorsun?
Konuş konuş konuş.
D mi?
<laughs>
Ay.
D diyor de. Hadi.
Aşık olduğun kişi kim?
Aşık olduğu kişi yok mu?
Kim diyor?
Sana soruyor.
Aşık olduğun kişi.
Oğlum D mi C mi?
Aşık olduğun kişi var mı?
Mal abi. Hı?
Aşık olduğun kişi var mı?
Hiç aşık oldun mu diye soruyor.
<laughs>
Heh, oldu.
Hadi.
Tamam olmuş. Çeviriyorum. Biraz sesli kanka. Ya ne yapıyor? <laughs> Tamam ben kendime soruyorum. <laughs> Mirza'ya geldi. D mi C mi?
Benim C mi? C'den başlıyorum kardeşim.
Oo hocam.
Cesaret bizim soyadımız.
Şimdi ben şunu bir elime alayım, sana yaptıracaklarım çok iyi çünkü. Şimdi gel.
Telefonu kaldı burada bu arada. Telefonu ne yapacaksın?
Bak bir. Bak. Dur. Hayır hayır burada dursun.
Telefonunu alayım ben.
Oturun oturun. Sana yaptıracağım sadece bak. Şu ejderha var ya.
Evet.
Bunun içine çık. Bağır böyle. Aa, aa, aa diye bağır şimdi orada. Tüm sesini hadi. Hadi. Oğlum hayır. Hayır. <laughs> Mal ya. <laughs>
Orada ablalar var biliyor musunuz?
Allah seni.
Koy telefonu şuraya.
Kanka bura gölgelik değil. Geç oraya.
Tam gölgelik yeri. Oğlum ablalar var biliyor.
Ya geç, ne olacak ablalar? <laughs> Ya. Mal ya. Ya vallahi geri zekalısın ya. Koy lan şeyi. Getir.
Bir dakika ver bir.
<laughs>
Ver bu arada.
Dur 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 tamam tamam. Hallederiz.
Paylaşmayacağım sana.
Şimdi.
Of ya, rezil etti beni.
Gel. <laughs> Bana ne kardeş? Sor.
Nasıl? Sor.
Kanka hadi ya.
Hadi kanka ya.
D mi C mi?
C.
Oo!
Git onun için. Aha diyor.
İkinci kez hadi kalk.
Allah yaptım.
Bunlar burada kalsın. Ama tekrar yapacaksın.
Ey, heyecan.
Oo, abla da var içinde. Hadi hadi hadi.
Hayır, abla varken olmaz.
Yap.
Hadi.
Abla varken olmaz abi. Ama bu var ya gerçekten bu çok, bu çok kötü.
Tamam burada bağır. Burada bağır. Burada bağırsın mı Çınar?
Rezil olurum ben buradayken.
Burada bağırsın.
Gel o zaman gel şeyi yap.
Abla çıksın bir.
Ne yap biliyor musun? Bana bak, bir Şirinlerin evi var ya, oraya git, içine gir, oradan bağır.
Hayır hayır çok uzak olur.
Bak beni gösteriyorsun. Görmemezlikten sonra.
Hadi.
Oğlum belki ablalar çıksın ama.
Ya oğlum çıkıyorlar zaten. Sen de onlar çıkana kadar onlar da çıkar hadi. Hadi.
Onlar çıkar onlar çıkar.
Ya hayır. <laughs> Onlar çıkana kadar sen girersin hadi.
Çıkar. Tamam dur bir çocuk kanka bak bu.
Çocuk kayacak zaten ama.
Bu sefer bak çok kötü bir şey ben bu ha.
Bana ne ya, hadi çık. <laughs> C seçme senin kardeş. Bunu istiyoruz değil mi? Fantezi bu. <laughs> Tamam al indi. Hay Allah. Tamam şunu gel gel gel. Şu suda beş adım at.
İyi.
Hadi.
Ama oğlum bu seçmem mıydı hep ne zaman ya?
Şu suda beş adım atsın mı?
Ben yürü.
Şu suda. Beş adım atsın mı bu suda?
İstediğim yerden atabilirim değil mi?
He.
Hayır, istediğin yerden
Bura
Tamam istediğim.
değil.
harici, bura hariç.
Sudan.
Suda.
Sudan.
Abi bak ama su çok kötü ya.
Suyun üstünde.
O zaman şu bal kabağı var ya, içine gir bağır. Aa, aa.
Evet, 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 evet. Doğru söyledin.
Şu içine mi?
Ne?
Şi şi.
Yok yok, burada adım at. Burada adım atsın hadi.
Balkabağın içine bak.
Beş adım.
Şu an bağır hadi git bağır.
Beş adım, beş adım.
Hayır oğlum bağırsın ya, beni göster.
Tamam hadi balkabağın içine girelim. Şu ayak.
Ya beni göster.
Hadi hadi.
Bak beni orayı gösterme. Seni şikayet ederim.
Ya ne yapacağım? <laughs> Hadi ya Beren Saat misin? Ben nasıl çıkacağım? Aha, tamam.
Abi.
Dur ben de gireceğim.
Sen de mi gireceksin?
Telefonu Mirza'ya ver telefonu.
He.